O surat ne lan? O surat ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. 4 gündür, 4 gündür bu işin peşini bırakmadım. Maskeli adamın evini buldum ormanın arasına, bakın. Şu an evinde, ışığı açık. Tahtadan bir evde yaşıyor. Eminim artık bu eve geliyor. Geceleri bu eve geliyor. Bakın karşıda. Şu an evine doğru yürüyorum. Evine doğru yürüyorum. Arkadaşlar, herhalde evinde ışığı açık. Yavaşça gideceğim. Evine bakacağım. Evine bakacağım. Bakın, bu evde yaşıyor, bu tahtadan evde. Ormanın arasında. Ses çıkarmayacağım. Arkadaşlar, evinde değil. Evinde değil. Bisikletle geliyor. Bisikletle dışarıdan geliyor. Arkadaşlar, orada. Bakın orada, orada. Orada adam. Artık eminim. Bisiklet. Artık eminim burada. Adam burada. Geldi. Evine geldi. Kahretsin. Yerdeki çiçekler çok ses ediyor. Evine geldi. Arkadaşlar, cama yaklaştı. Ses ediyor şu an. Oh, evin içinde dolanıyor. Evin içinde. Bakın. Evin içinde dolanıyor. Beni arıyor. Beni arıyor. Arkadaşlar. Çekmeye çalışacağım şimdi onu. Şu camdan. Evinin içine bak. Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Arkadaşlar, kaybolmuş. Göremiyorum onu. Arkadaşlar, göremiyorum. Ama çıktı. Çıktı anasını ama. O surat ne lan? O surat ne? Arkadaşlar bakın. Bak, kamera, kamera devdi. Kamera devdi.
Nerede? Çıktı evden. Kaç. Arkadaşlar evi burada. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Evini buldum. Evinden çıkıyor. Beni arıyor. Beni arıyor. Orası onun evi. O surat neydi? Çok garip bir suratı vardı. Bu normal değil. Orman arasında yaşayan bir garip bir şey. Arkadaşlar. Bu ne? Beni arıyor evin altında. Beni arıyor. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar başım belada, evini buldum. Evini buldum. Bundan birkaç gün önce Andra'yla buluştum. Andra'dan sonra beni bu parkta, ormanda buldu. Sonra bu yana geliyor. Bu videoyu paylaşamazsam geliyor. Vallahi beni arıyor. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek ya. Normal bir şey değil. Arkadaşlar, arkadaşlar. Gücüm kalmadı. Geliyor. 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 Kaçmam gerek. Arkamdan geliyor. Arkamdan. Orada. Ağaç. Bu ağaçlardan çıkmam gerek. Arkamdan. Arkadaşlar. Arkadaşlar evine geri dönüyor. Evine geri dönüyor. Orada ışıktan gözüküyor. Evine dönüyor şu an. Evine gidiyor.
Evine girdi bakın. Yakından çek. Oh, sırtlan. Oh, bu ne? Amına koyayım ağaç. Kımıldamıyorum. Kımıldamıyorum. Bisikletini aldı. Bisikletini aldı lan. Oh. Bisikletini aldı gidiyor. Gidiyor. Arkadaşlar. Gitti. Başım belada. Başım belada. Eve gidiyorum. Eve gidiyorum. Arkadaşlar şu an yeni uyandım. Dün gece çok kötü bir gece geçirdim. Siz de gördünüz. Saat şu an 12'ye yaklaşıyor ve çok geç yattım ve geç uyanıyorum. Resmen maskeli adamın evini buldum. Bundan bir önceki videomda biliyorsunuz Andra ile buluştum. Brezilyalı kızla. Ve Andra o maskeli adamın o olmadığını söyledi. Ondan bir gün sonra arkadaşlar spordan eve girirken ormanda bu maskeli adam beni takip ettiğini gördüm. Bayağı bir takip etti arkadaşlar. Elinden zor kurtuldum ve fakat onları kameraya çekemedim. Çünkü elimde kameram yoktu spora gittiğimde o gün ve o gece şöyle bir şey yaptım. Maskeli adam beni takibi bıraktıktan sonra ben onu takip ettim gizlice ve nereye gittiğini öğrendim. Spordan döndüğümde hep bir parktan geçiyorum ben. O parkın biraz ötesinde ormanlık oluşuyor arkadaşlar. O ormanlığın arasına gidiyordu hep. Oradaki ağaçların arasına gidiyordu. Ben de onu o gün takip ettim. 3 gün oluyor. O gün takip ettim. 3 gündür takip ediyorum ve o ormanda yaşadığından emindim. 2 gündür de ormanda o tahtalı evi buldum ve yanında adamın bisikleti vardı resmen. O sarı bisiklet vardı. Tabii o an ben ne düşündüm? Belki o adamın evi olabilir. Belki olamaz çünkü her yerde aynı bisikletler 100.000 tane var. Yani bir o bisiklet var diye onda da aynısı vardı diye geçen o olabilir diye hemen şey yapmadım. Fakat Dün akşam resmen bisikletinle evine geldi, girdi, gördük. Aynı maskeyle, aynı sipsiyah kıyafetleydi. Yani bu kez eminim ki orası onun evi. Gerçekten dün akşam çok çok korktum. Ölü gibiyim şu an. Hazırlık yapacağım. Hazırlanıp gideceğim bir dahaki sefere. Ve o maskeli adam kim? Bunu bulacağım. Eğer fikirleriniz varsa ne yapmam gerek için arkadaşlar bunu bana yorumlarda yazın. Öylece güzel bir fikirle, güzel bir hazırlıkla o maskeli adamı yakalayabiliriz. Biz Belgo Türk ailesiyiz. Bu adamın kim olduğunu bulacağız. Eğer Andra'nın erkek arkadaşıysa ve beni korkutmak istiyorsa bunu da bulacağız. Birçok kişi bunu söylüyor. Andra'nın erkek arkadaşı olabilir diyor. Bakacağız. Bilmiyorum. Önyargılı da olmak istemiyorum ama dün gece o gördüğüm surat, o maskenin altındaki çok değişik bir şeydi. Siz de gördünüz zaten. Evet arkadaşlar, hala yorgunum şu an. Hap alacağım, başım ağrıyor. Çok kötü gece geçirdim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.